Açık Uç Yayınları Felsefe ve Din Kültürü Denemeleri 15. denemenin çözümüne başlıyoruz. Hegel'in bu bakış açısı aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilebilir şeklinde sorulmuş. Hegel'e göre gökte ve yerde ne varsa olgu, hareket, madde, canlı, cansız, düşüncenin kendini dışa vurmasından başka bir şey değildir. İnsanda gizli olarak bulunan bu düşünce sayesinde evreni anlayabiliriz. Dolayısıyla düşünceden, akıldan, zihinden, bilinçten bahsediyor ise burada cevap olarak idealizm diye ifade ettiğimiz kavramdan bahsederiz. Fenomenoloji diye ifade ettiğimiz şey görüngücülüktür. Dualizm ikiciliktir. Materyalizm maddeciliktir. Sensualizm duyumculuk şeklinde ifade edebiliriz. Bir diğer soruya baktığımız zaman yukarıdaki verilen görüşlerin ortak noktası aşağıdakilerden hangisidir? Thomas Hobbes'a göre devletin gerekli olmasının nedeni insanlar arasındaki çıkar çatışmaları. Çıkar çatışmaları neyi doğurmuştur? Devlet doğurmuştur. Rousseau'ya göre insan özgür olarak doğar ve bu özgürlüğünü koruyabilmesi için devlete ihtiyaç duyar. Özgürlüğünün olabilmesi için devlete ihtiyacı vardır. John Locke'a göre insan doğal iyilik halinin devam etmesi için bir kuruma ihtiyacı vardır. Dolayısıyla devlete ihtiyaç vardır. Öyleyse her üçünün ortak noktası insanlar zaman içerisinde ne yapmıştır? Devleti ortaya çıkarmıştır anlayışı. Dolayısıyla devlet yapay bir kurumdur şeklinde ifade edilir. Devlet bir yapaydır, bir de doğal olarak ifade edilir. Burada doğal devlet anlayışını değil, yapay devlet anlayışını ne yapmıştır? İfade etmiştir. Üçüncü soruya baktığımız zaman parçaya göre filozofun hangi düşüncesiyle düşünceye tavır alması beklenir? Hangi düşünceye tavır alması beklenir? Filozof hem eserlerinde hem de yaşantısında ön yargılardan uzak durmaya çalışan, içinde yaşadığı çevrenin inançlarını, tutkularını ve alışkanlıklarını irdeleyebilen, irdeleme, sorgulama, eleştirme şeklinde ifade edilir. Dolayısıyla hangi düşünceye tavır alması beklenir? Dogmatik düşünceye tavır alması beklenir. Çünkü irdeleyici düşüncenin tam karşıtında ne vardır? Dogmatik anlayış vardır diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman bu soruda ise bir sanat felsefesi sorusu. Parçada sanat eserinin aşağıdaki niteliklerinden hangisi üzerinde durulmuştur? Sanatçı duygularını ve yaratıcılığını renkler, şekiller ya da notalar aracılığıyla ortaya koyar. Sanat alanında oluşan eserlere bir ekleme ve ilerletme mümkün değildir. Her dönemde edebi eserler yazılmış, resimler yapılmış, yeni mimari yapılar inşa edilmiştir. Ancak bunlar birbirinin devamı niteliğinde olan, birbirini tamamlayan eserler değildir. Öyleyse bunlar birbirini tamamlayan eserler değilse bunlar özgün, tek olma özelliğine sahip eserlerdir diyoruz. Dolayısıyla bir eşinin benzerinin olmaması şeklinde ifade edebiliriz. Bir diğer soruya baktığımız zaman Bir bilim felsefesi sorusu. Parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Thomas Kuhn'a göre bilimin oluşumu ve gelişimi bir paradigmadan diğerine geçişle olanaklıdır. Bu devrimsel bir etkinliktir. Devrimsel bir etkinliktir. Devrimler uzun zamanlardan olan değişimlerdir. Sürekli ilerleyen bir etkinliği yoktur. Sürekli ilerleyen bir etkinliği yoktur. Bilimde sapmalar ve sıçramalar olanaklıdır. Bilim insanların oluşturduğu topluluğun çalışmaları ve başarılarından oluşmaktadır diyor. Dolayısıyla ulaşılamayacak ifadeye baktığımız zaman bilim düzenli ve sürekli ilerleyen bir etkinliktir ifadesine ne yapamayız? Ulaşamayız. Ancak zaman içinde bir paradigmanın yerine başka bir paradigma gelir. Çünkü devrimsel olarak başka bir paradigma alır. Bilim devrimsel bir etkinlik olduğunu ifade ediyor. Zaman içinde bilimde sapmaların olacağı ifade ediliyor. Devrimler kısa süreli olmayan değişimlerdir. Sürekli bir ne var? Değişiklikler söz konusudur. Dolayısıyla düzenli bir ilerleme söz konusu değildir diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman aşağıdakilerden hangisi bu altı kitabın muhaddislerinden değildir? Muhaddis, hadis rivayet edenlerden değildir şeklinde ifade ediyoruz. Yani bunlar o altı kitaptaki hadis rivayetçilerinden değildir. Peygamberimizin, bunları toplayanlar anlamında daha doğrusu, Peygamberimizin söz, tutum ve davranışlarını derleme, açıklama, yorumlama ile ilgilenen bilim dalına hadis denir. Hadis bilimi ile ilgilenenlere muhaddis denir. Bu alanda yazılmış en güvenilir 6 eser İslam dünyasında Kütüb-i Sitte olarak ifade edilir. Aşağıdakilerden hangisi Kütüb-i Sitte yazarlarından değildir şeklinde ifade ederiz. Buhari, Müslim, Tirmizi, İbn Mace bunlar hadis rivayetçilerinden, hadis kitaplarını toplayanlardan. Ebu Hanife diye ifade ettiğimiz şey bir mezhep imamı olarak ifade edilir. Mezhep imamlarından özellikle Hanifi mezhebinin kurucusu olarak ifade edilir. Dolayısıyla bu mezheplerle alakalı, bu kitaplarla alakalı bir konudur diyoruz. Bir diğerine baktığımız zaman, bir diğer soruda ise yukarıdaki ayetlerden hangisi konu yönüyle diğerlerinden farklıdır? Konu yönüyle diğerlerinden farklıdır. Allah'ın kendilerine lütfundan verdiği nimetlerden cimrilik edenler bunun kendileri için hayırlı olduğunu sanmasınlar. Hayır, o kendileri için bir şerdir.
Burada neyden bahsetmiş? Rızıktan bahsetmiş. Allah'ın verdiklerinden bahsetmiş. Allah size ancak leş, kan, domuz eti ve Allah'tan başkası adına kesilenleri haram kıldı. Ama kim mecbur olur da istismar etmeksizin ve zaruret ölçüsünü aşmaksızın yemek zorunda kalırsa ona günah yoktur. Şüphesiz Allah çok bağışlayan, çok merhamet edendir diyor. Burada haramlardan kaçınılması gerektiğini ifade ediyor. Altın ve gümüşü biriktirip de onları Allah yolunda harcamayanlar elem dolu bir azap vardır. Elem dolu bir azap vardır. Verilenlerden harcanması gerektiğini. Eli sıkı olma, büsbütün eli açık da olma. Sonra kınanır, hasretini çeker duruma gelirsin. Yani burada da cömert olması gerektiğini, dağıtılması gerektiğini ifade ediyor. İşte sizler Allah yolunda harcamayı, Allah yolunda harcama ifadesinden bahsediyor. İçinizden cimrilik yapanlar var. Kim cimrilik yaparsa ancak kendi zararına cimrilik yapmış olur. Allah her bakımdan sınırsız zengindir. Siz ise fakirsiniz. Eğer ondan yüz çevirecek olursanız yerinize başka bir topluluk getirir de onlar sizin gibi olmazlar diye ifade ediyor. Dolayısıyla burada bu farklı bir ifadedir. 2 numaralı ifade yani B seçeneği olur diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman bu soruda da dinlerle alakalı bir kavram ifade edilmiş. Yukarıda açıklanan din aşağıdakilerden hangisidir diyor. Brahmanlar denilen din adamlarının otoritelerine, kast sistemine ve karma doktrine öğretisine tepki olarak ortaya çıkmıştır. Tepki olarak. Bu dinin en karakteristik özelliği Tanrı'nın varlığı veya yokluğuyla ilgilenmemesidir. İçinde dünyaya geldiği ve yetiştiği Hindu tanrı ve tanrıça inançlarına ve kutsal kitaplarına hiçbir değer vermez. İnsanoğlu şu 5 unsurdan oluşmaktadır. Bunlar vücut, duyular, idrak, eğilimler ve bilinçliktir. Bu öğretinin odak noktası kişiye bu dünyada acı ve ıstırap veren her şeyden kurtararak Nirvana'ya ulaşmasını sağlamaktır. Nirvana'ya ulaşmasını sağlamaktır. Nirvana'ya ulaşmaları için ise 8 dilimli yol takip etmeleri gerektiğini ifade eder. Dolayısıyla bu anlayışa biz ne diyoruz? Budizm diyoruz. Hinduizme tepki olarak ortaya çıkmış bir din anlayışıdır diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman yukarıda verilen ayette meleklerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Melekler müminlerin de bağışlanmasını isterler. Ey Rabbimiz, senin rahmet ve ilmin her şeyi kuşatmıştır. O halde tövbe eden ve senin yoluna gidenleri bağışla. Onları cehennem azabından koru derler.
Yukarıda verilen ayette meleklerle ilgili olarak aşağıdan hangisine ulaşılabilir? Her meleğin bir görevinin olduğu, meleklerin nurdan yaratılmış olduğu, meleklerin günahsız varlıklar olduğu, melekler insanlar için dua ettiği, meleklerin iradelerinin olmadığı, burada ulaşılabilir ifadesini kullandığından dolayı melekler insanlar için ne yapıyorlar? Dua ediyorlar diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman son sorumuz. Temizlik çeşitlerinden gusül ibadetlerin farzlarından değildir verilenler. İbadet boyun eğmek, itaat ve kulluk etmek anlamlarına gelir. Allah'a saygı, sevgi, şükür ve nimet duygularını ifade etmek amacıyla yapılır. Bazı ibadetler vardır ki temiz olmak şartlarındandır. Burada gusül ibadetinden bahsetmiş. Hangisi ibadet farzlarından değildir? Şimdi ağzı suyla çalkalamak, ağzın yıkanması var. Burnun temizlenmesi var. Bütün bedeni hiç kuru yer kalmayacak şekilde yıkamak var. Niyet etmek diye ifade ettiğimiz şey ise nedir? Sünnet olarak ifade edilir. Sünnettir. Öyleyse farzlarından değildir dediği zaman ne olur? 4 numaralı ifade, yani D seçeneği nedir? Cevap olarak ifade edilebilir diyoruz. Bir diğer soru çözümünde görüşmek